Efendim şimdi savaşı konuştuk. Savaş deyince aklımıza bir yandan tabii küresel piyasalarda geliyor. Küresel piyasalarda endişe mi var? Altın kaç liradan fiyatlanıyor? Biliyorsunuz son dönemde uzun bir süredir de devam eden bir rekor var. Şimdi konuğumuz da var. Konuşacağız. Muhammet Bayram bizimle birlikte, ekonomist. Muhammet Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, yayınlar dilerim Meltem Hanım.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi dünyanın dört bir yanı savaşlarla konuşuluyor hakikaten. Bir yandan da küresel piyasalardaki son durumu da merak ediyoruz. Altın yükselişini sürdürüyor. Savaş altına bir rekor daha mı kırdırır? Altında nasıl bir seyir olur? Hemen sizden bir dinleyelim.
Meltem Hanım, jeopolitik riskler ve savaş, kargaşa, kaos oldukça altın fiyatları yükselecektir. Aslına bakarsanız bu savaşın bitmesi Avrupa Birliği'nin dağılmaması için çok önemli. Çünkü Avrupa Birliği özellikle Rus savaştan sonra ciddi bir şekilde enflasyonist etkiden muzdarip. Ve en son Trump'ın da burada bir atağı var Avrupa Birliği ülkelerine, biliyorsunuz. Yani Avrupa Birliği Amerika'yı sömürmek için kurulduğu açıklaması var. O yüzden burada Rus-Ukrayna savaşını bitirmek zorundalar. Çünkü Rusya'dan daha ucuz bir doğalgaz almak zorunda ve bu geçişi de Ukrayna üzerine yapılması gerekiyor. O yüzden burada yani Amerika cephesi aslında Rus-Ukrayna savaşını bitirirken başka cepheler açacak. Bundan önceki gün biliyorsunuz Husilere bir saldırı vardı. Yani Amerika'nın bizzat İngiltere birlikte yapmış olduğu ve Husilerin burada kendi yerleşimlere ilişkin yerleşim bölgesinde Ramazan ayında yapılan bir saldırıydı. Husiler de yani İran üzerinden bir destekçi olduğunu varsayımıyla burada Husilerin aslında saldırısı yapılmasıyla birlikte İran'a bu savaşın sıçrayabileceğini konuşmuştuk. Çünkü en baştan beri Husilere net bir şekilde desteğini veren ülke İran. O yüzden burada İran'a daha önceden Trump'ın yapmış olduğu politik çağrılar, aslında ne kadar politik demek doğru olur bilemiyorum ama apolitik çağrı bence. Çünkü bu dil, bu siyasi üslup maalesef Zelenski'yi mağdur ettiği gibi tüm dünyadaki liderleri de mağdur ediyor. Orada İran Cumhurbaşkanı da ne yaparsan yap şeklinde Trump'a bir cevap verdi. Sonrasında Husilere bir saldırı oldu. Aslında Amerika'nın amacı burada Avrupa Birliği'ni rahatlatıp kuzeydeki olan, bizim kuzeyimiz olan savaşı bitirip aslında maalesef Filistin'deki soykırımı devam ettirmek, oradaki iç karışıklıktan faydalanıp İran'a ve devamında ülkelere bu savaşı sıçratabilmek, yayabilmek. Amaç bu. O yüzden burada maalesef piyasalarda özellikle altın bu jeopolitik risklere ve bu kargaşa, savaşa, kaosa hemen aniden cevap veriyor. Tabii burada bizim etkilenmemiz enflasyonist anlamda mutlaka olacaktır. Ancak burada Amerika'nın ya da Avrupa Birliği'nin bu savaş ne kadar destek verebileceği, İsrail lobisinin buna ne kadar sürdürebileceği burada malum. Yani paraları yetene kadar aslında bu savaşı sürdürecekler gibi gözüküyor. Bununla alakalı da Amerika'yı arkalarına aldıkları için Amerika'nın da sınırsız bir para basma gücü var. O yüzden maalesef Filistin'deki soykırım, Maalesef diyoruz yine her Ramazan'da olduğu gibi dün de sürdü. Yani İsrail'de bu savaşı sürdüreceği gözüküyor. Yani Husilere yapılan saldırı, Meltem Hanım, toparlayacak olursak yine İran'a bu savaşın içerisine katma çabası aslında burada Orta Doğu'da tekrardan bir savaş ortamı oluşturuyor diyebiliriz maalesef.
Peki kaç bandına kadar kısa vadede çıkmasını bekliyoruz? Hani uzun vadede dün yaptığımız yayında 4500'leri konuştuk. Bundan işte bir yıl sonra bu rakama yükselebilir ama hani şimdi burada normalde devam eden savaşlar ve süre gelen bu sıkıntılar altının seyrini kısa vadede kaç bandına çıkartacaktır?
Özellikle Meltem Hanım, burada devletlerin birbirine olan güveni son buldu. Yani Avrupa Birliği bile kendi arasında bir çekişme içerisinde. Yani Trump açıklama yapıyor, diyor ki biz olmasaydık eğer Fransa gibi devlet olmayacaktı. Çünkü Almanlar sizi yenecekti açıklamasında bulundu. O yüzden devletlerin birbirine bir güveni yok ve bütün merkez bankaları kendi kasasına altın depoluyor Meltem Hanım ki konuşmuştuk, yine hatırlatalım. Amerika bile kendi altınını, Londra'da bulunan altınını kendi merkez bankasına çekti. Bir kere özellikle ülkelerin kendi merkez bankası için bir altın talebi var. Yine devletlerin ve diğer hane halkların da savaş ve jeopolitik riskten kaynaklı altın talebi var. Ağustos Eylül aylarına geldiğimizde zaten rutin bir şekilde her sene düğünlerin artması dünyada da aynı şekilde altın talebini hızlandırıyor. Şu anda ons altının fiyatları 3000 dolarlar seviyesinde, gram altın 3500'ler seviyesinde. Kısa vadede eğer İran'da bir savaş olma olasılığı olursa, burada savaş birden alevlenirse gram altının biz birden 4000 liralar, 4000 TL'ler civarına çıkamasını bekliyoruz. Ancak bu rekor üstüne rekor kıran fiyatlar burada bir düzeltme gelebilir Meltem Hanım. Eğer düzeltme gelirse ellerinde altın bulunduran vatandaşlarımız birden bu altınları satmamalı ve gerekiyorsa fiziki altın değil de bunu altın fonu ya da banka hesabı üzerinden almalılar. Çünkü makas farkı daha az. Ve yine kesme altın konusunda uyaralım yine tekrardan. Çünkü kesme altını devletimiz alım ve satımını yasakladı. Resmi gazete yayınlandı. Kesme altına da dolandırıcılık şüphesi olduğu için vatandaşlarımız banka üzeri altın almalı diyebiliriz. Kısa vadede eğer bu savaş daha fazla devam ederse 4000 TL'ler civarında artmasını bekliyoruz Meltem Hanım.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Ekonomist Muhammet Bayram bizimle birlikteydi.